Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere 2021 yılı Kasım ayının yıldız üyeliği ile ilgili bilgilendirme yapacağım ve aynı zamanda da ufak yıldız üyelikle ve genel, çünkü oyunun bir arayüzü değişti, onunla ilgili de bilgi yapmak ve bilgi vermek istiyorum. Hemen başlayalım. Şimdi yeni arayüzle ilgili bilgi vereyim. Arayüzde sol menü, alt menü ve sıralama biraz değişti. Yani yeri değişti. Gördüğünüz gibi sol altta günlük kısmına geldiğinizde yapacağınız görevleri ve ödüllerini sizlere veriyor burada. Sıralamanın yeri değişti arkadaşlar. Sıralama aşağıdaydı aslında. Bunu şu elmas var ya, 501 elmas var bende, bakın orada. Yanındaki istatistiksel işaret bastığınız zaman size sıralamaları buradan gösteriyor. Sıralama şekli biraz değiştiği için böyle bir şeye başvurdular. Bunun haricinde genel çerçevede aslında hemen hemen aynı. O zaman hemen yıldız üyeliğe geçelim. Yıldız üyelikte şöyle bakın. Yıldız üyelikte bu ay Vali'nin yükselen fırtınasını öne çıkarıyorlar. Yeni kostüm olarak. Tabii siz diğer kostümlerden de beğendiğiniz ya da beklediğiniz varsa, daha çok oynadığınız varsa o kostümleri de alabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar, halihazırda ben şu anda size onu göstereyim. Bakın sol alt tarafta kalan avantaj süresi diyor 14 gün. Yani ben bundan 16 gün daha koyarsanız toplam 30 gün, çünkü yıldız üyelik. 16 gün önce yıldız üyeliğe başlamışım. Yani Ekim ayının ortalarında. Geçen ayki kostümü aldım fakat bu ayki vali kostümünü bana haliyle vermiyor. Onun için diyor ki elmas harcaman lazım, bana para kazandırman lazım, işin özeti. Geçen ay kostümü aldığım için bu ay alamıyorum. Fakat yıldız üyeliğim devam ediyor. Bakın şurada kalan avantaj süresi 14 gün diyor. Hatta bu kalan avantaj süresi 14 gün benim yıldız üyeliğimin kalan avantajı. Sağ altta da 25 gün 22 saat gördüğünüzde Kasım ayı avantajlarının bitişini gösteriyor aslında. 25 gün 22 saat sonra Kasım ayı avantajları bitecek diyor. Tabii ben şu an yıldız üyelik kalan avantaj süresi de 14 gün. Buradan ne gibi şeylerden faydalanabiliyorum? Bakın. Mesela mesaja girdiğim zaman merhaba yazayım. Pardon. Merhaba yazalım. Bakın gönderdiğim zaman yıldız üyelik şeklinde gönderiyor. Yani ben aslında yıldız üyeliğim devam ediyor. Fakat işte kostüm, daha çok kostüm tarzı, yani kostüm ve şu alt taraftaki ödülleri alamıyorum ama ayrıcalığım devam ettiği için bana avantajlar kısmında bakın şurada haftalık ödül olarak işte sihir tozu, nadir kostüm parçası, işte çift SP kartı var, yeni gelenler jetonu, büyülü çark iksiri gibi bunları her hafta bana veriyor şu anda ve işte benim çerçevemde yıldız üyelik görünüyor. Yıldız üyelik işte avatarı veriyor, yıldız üyelik çerçevesi veriyor, yazılarında yıldız üyelik gösteriyor falan gibi bu tarz şeyler de devam ediyor. Ama bunun haricinde ödüller kısmına geldiğimizde ise Ödüller kısmına bakın. Ben şu anda 10. seviyedeyim. Bakın şurada gördüğünüz gibi tik işareti var. Yıldız büyü parçası ama alt taraftakileri alamıyorum. Çünkü bana diyor ki yeniden alman lazım. Yani ben sana tamam evet avantaj sağlıyorum ama bana 440 elmas daha verirsen sana alttakileri vereceğim. Tabii alttakilerde ne vardı? İşte Lapu Lapu'nun yeni renklendirilmiş kostümü. Mesela İmparatorluk Savaşçısı. Yani sizde eğer Lapu Lapu'nun İmparatorluk Savaşçısı kostümü yok ise bunu da kullanamıyorsunuz. Bunu dipnot olarak belirteyim. Bunun haricinde size diyor işte şurada seçtiğin kostümlerden bir tanesini veririm diyor. Kufra Korkunç Palyaço, Lapu Lapu Özel Kuvvet, Guinevere'nin işte Lotus, Claude'un Hantal Korsan, Yükselen Fırtına gibi. Bu kostümlerinden de siz seçiyorsunuz. Bunun haricinde Lapu Lapu'nun renklendirilmiş kostümü. En sona geldiğinizde ise burada da Vali'nin saklı heykelini almaya hak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Tabii bunu ben şimdi birazdan alacağım zaten. Bütün kilitleri açacağız. Bunun haricinde de şurada bakın yıldız para var. Bu çok önemli. Neden önemli? Şimdi burada görevleri yaptıkça ödüller kısmına ilerliyorsunuz. İlerleme kaydediyorsunuz. Daha sonra buradaki ödülleri aldıktan sonra da mağazada birçok ödülü kullanabiliyorsunuz. Yani mesela burada bakın. Bu neon ışık diski Kerry'nin yeni geldi. Yoktu bu. 10 yıldız parçasına veriyor. Bunun haricinde de şurada bakın. Yıldız üye rastgele kahraman paketi var. Bunu almaya hak kazanacağız arkadaşlar biraz sonra. Biraz sonra değil, şu yıldız parayı kazandığımız zaman, yani ödüllerde görevleri yapıp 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 en sona geldiğimizde ve bu yıldız parayı kazandığımızda mağazadan gelip de burada yazan, şöyle açalım. İşte Yi Sun-shin, Hylos, Alpha, Natalia'da Faramis ya da Kagura kahramanlarına kazanacağım. Ben de olan birine denk geldiği zaman da 16.000'di galiba. 16.000 savaş puanı hediye ediyor. O da iyi. Bunun haricinde yıldız üyelikle alakalı Kasım ayı Vale ayı. Vale'nin yeni kostümü. Tabii Kufra'nın da kostümü güzelmiş. Muhtemelen ben Kufra alacağım. Çünkü tank oynuyorum. Bunun haricinde başka bir şey yok. Ben bakın şu anda şu şekilde yıldız üyeyim. Yıldız üye olmama rağmen Ekim ayının ödüllerini, yani kostümlerini, saklı heykelini aldığım için Kasım ayını tabii ki bana vermiyor. Ama ayrıcalıkların devam ediyor diyor. Ben sana büyülü çark iksiri, varış jetonu gibi şeyleri sağlayacağım diyor. Yani tamam onlarda sıkıntı yok ama diyor benden diyor yeni kostüm istiyorsan hacı ben sana diyor bu kostümü veremem. Ben de diyorum ki tamam alalım. Bu arada Plus Yıldız Üye'nin şöyle bir farkı var. Doğrudan 29 seviye yükseltiyor. Zaten oynuyorsan gerek yok. Bir de yıldız taşı veriyor. 880 elmasa veriyor arkadaşlar. Yani 2 aylık Alabileceğiniz yıldız üyelik parasına, elmasına size bir adet veriyor ve haricinde bir yıldız taşı veriyor. Onu vermesi olur. Bunu alacağım ama Aralık ayını bekler. Aralık ayında bir kostüm, bir saklı heykel, bir renklendirilmiş kostüm ve diğer hediyeleri de birlikte alırım. Teşekkür ederim. Hiç mantıklı değil diyorum. Burada bakın yenilemek için %20 indirim kuponu gibi bir şey var. O da şu şekilde. Siz yıldız üyeliği aldığınız zaman bakın burada benim yıldız üyelik indirimim var. Bunu her yıldız üyelik aldığınızda veriyor. Yani ben 24 Kasım'a kadar bunu kullanabiliyorum. 24 Kasım'dan sonra eğer alacak olursam bana bu indirimi sağlamıyor. Çok beklemenin de bir anlamı yok. Çünkü elmasım vardı. Birikmiş yani. O yüzden hemen alalım. Bakın yine tekrarlıyorum. Ben şu anda yıldız üye değilim. Alttaki ödülleri alamıyorum gördüğünüz gibi. Ama üstteki görevleri yaptığım için üstte de 10. seviyeye kadar gelmiş durumdayım. Yani bana bu alttaki al yazanların hepsini birden verecek zaten. Aldık. Evet, doğuş efekti. Ve bilet verdi. Bakın alt taraf şu anda açıldı. Yani şöyle gelip tek tek mesela bakın %20 indirim. Ses biraz fazla sanırım. Kusura bakmayın. Şimdi bütün ödülleri alıyorum. Burada ben tabi Vale'nin kostümü de çok güzel. Diğerleri zaten var. Korkunç Palyaço. Khufra'nın Korkunç Palyaço. Hatta şuradan da izleyebiliriz. Böyle bu şekilde istediğinizi seçebiliyorsunuz.
Burası bir
Ben de Korkunç Palyaço almak istedim. Emin misin? Evet, eminim diyorum. Khufra'nın ve bakın renklendirilmiş kostüm aldık. Tabi burada ben yıldız üyeydim fakat avantajlarım devam ediyordu. Bakın yeniden sıfırladı. Yeniden bana işte büyülü çark iksiriydi, varış jetonu, yeni gelen jetonu gibi hediyeleri de veriyor. Bakın benim o 15 gün olan avantaj sürem 45 gün oldu. Bunun haricinde de bana ekstradan yeniden benim yıldız üyelik avantajlarımı uzatmış oldu. Tabii bu görevi yaptıktan sonra yıldız parayı, yani şurada görevleri, buradaki görevleri görüyorsunuz. Her hafta açılıyor bunlar. Buradaki görevleri yaptıktan sonra daha sonra en sonda, yani şurada yıldız para, bu çok önemsiyorum. O yüzden sürekli tekrar ediyorum. Yıldız paraya geldiğimizde şuradan bunu kullanarak alacağız. Şu anda olmadığı için alamıyorum. Ama tabii burada şunları atlamayın arkadaşlar. Bakın mesela kahraman parçası alabiliyorsunuz. Alalım. İşte nadir kostüm parçası bakın 50 adet. Bunları da her görev yaptığınızda kazandığınız şu yıldız büyü parçasıyla birlikte alabiliyorsunuz.
Arkadaşlar yıldız üyelik kısmı bu şekilde. Kasım ayının 2021 yılı Kasım ayının yıldız üyeliği Vale kostümünün reklamı yaparak devam ediyor. Ama tabii ben Khufra aldım çünkü tank oynuyorum. Bundan sonrası diğer yeni aldığım büyülü çark iksiri vesaire gibi şeyleri kullanacağım. Bunu da arkadaşlar kullanırken sizle beraber kullanalım. Mesela şöyle gidelim. Bu her yeni kostüm geldi. Ses çok açık ya. Her yeni kostüm geldiğinde, yani Zodiac kostümü geldiğinde bu bir 14 şafak kristaline kadar düşüyor. O yüzden şu anda harcamayacağım. Hemen geçelim. Büyülü çark iksirine geçelim. Animasyonu atla diyelim. Deneyelim. Şanslı bilet geldi. Yeni gelen varı jetonu deneyelim. Animasyonu atla yine. Avlusu almayacağım.
Bilgili biri olmayabilirim ama ticaret geliştirme tanımam.
Tabii. Geçiyorum. Ödül ne geldi? Kahraman parçası. Şimdi orada aldığımız bir sürü kahraman parçası vardı arkadaşlar. Buraya gelelim. Bakalım alabileceğimiz var mı? Premium kostüm zaten 155. Biz diğerlerini almışız. Nadir kostüm 200. Bizde 113 var. Kahraman zaten alamayız. Reklam marketi. Şu anda alamıyoruz. Ama diğerlerini bu şekilde biriktirerek alabiliyoruz. Bakalım Atlas'ın reaktör çekirdeği kostümü gelecek mi? Yeniden bir menüyü şey yapalım. Çünkü buradan sonra şuna dikkat edin. Mesela 7 elmas istiyor üzerine. Hiç gerek yok. Yeniden şöyle bir biletlerim ne oldu benim? Ha, biletleri de çevirdi. Evet arkadaşlar bir şey gelmedi. Olsun. Yine denemiş olduk. Yıldız üyelik bu şekilde. Şu anda her görev yaptığımızda aylık olarak böyle devam ettikçe ettikçe bana işte şanslı bilettir ya da işte altta ve üstteki hediyeleri vermeye devam ediyor. Yıldız üyelik avantajını da 45 gün uzatmış oldum. Videoyu da çok uzatmayayım, sizlerin canınızı sıkmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.